Aklımızdaki kişinin enerjisine hemen bir bakalım arkadaşlar. Kartlar bize neler söyleyecek? Tabii ki videomun enerjisi için beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Bunu her videomda söylüyorum hemen hemen. Aklındaki kişi ne düşünüyor, nasıl adım atar? Hemen ona bir bakacağız. Şöyle kartlarımı seçeyim. Aklınızdaki kişi arkadaşlar. Oo, sizi çok özlemiş olarak gözüktü burada kartlarımda. Böyle onlu vadelerde küsmüşsünüz gibi duruyor kartlarda. Onlu vadelerde bir böyle ayrılık, bir limonilik, bir iletişimsizlik olabilir ama size bayağı bildiğiniz bir hediyeyle gelecekmiş gibi durdu burada. Size karşı özlemi çok yoğun olarak gözüktü. Aranızdaki sorunları çözecekmişsiniz olarak duruyor. Peki vadeyi soracaksanız altılı bir vade diyeceğim. Burçlarımı soracak olursanız burçlarım özellikle ikizler, oğlak, boğa, başak, koç, aslan olarak gözüktü. Peki bu kişide hangi harfler var diye bakalım hemen. Ah, çekemedim. E harfi, B harfi, G harfi, K, N, bir tane daha seçeceğim. 6 tane seçiyorum çünkü. Ve R harfi varmış gibi gözüküyor aklınızdaki kişide arkadaşlar. Lütfen videomu kaydedin, beğenin, enerjiye odaklanın, enerjiye uyumlanın. Eğer ki uyumlanamıyorsanız da evrene geri yollayın. Hepimizin ve kolektifimizin çok yüksek hayrına olsun.